Elektronik devre nokta org adresinden herkese merhaba. Size son zamanlarda çok sorduğunuz bu otomatik tütün sarma makinesi devremizi tanıtacağım. Devremizin kullanımı gayet basit. Bütün montajını, bütün bağlantılarını yapıp nasıl çalıştığını size anlatacağım. Siz de kendinize ait evde otomatik tütün doldurma makinenizi yapabilirsiniz. Öncelikle bu cihazı satın almak için elektronik devre nokta org adresinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sitemizde telefon iletişim numaralarımız bulunmaktadır. Şimdi devremizin bir tanıtımını yapalım. Devremiz on iki voltla çalışmaktadır. Motorunuzun on iki volt, yirmi dört volt, otuz altı volt, kırk volt fark etmez. Herhangi voltaj olması sorun değil. Genelde şu kamyon silecek motorlarını, araç silecek motorlarını kullanıyor bizim arkadaşlarımız. Güçlü olmasından kaynaklı motor kullanılıyor. Devremize buradan artı eksi on iki voltu veriyoruz. İstersek de yanına bir kablo gönderiyoruz. Kabloyla da artı eksi on iki volt verebiliyoruz. Klemens'ten de takabiliyoruz. Şuradan motor bağlantımızı yapıyoruz. Burada start butonu, yani düğmeye bastığımızda tütün sarma makinesinin devreye girmesi için basacağız. İleride bir sınır anahtarımız olacak. Motor buna çarpacak, geri dönecek. Yani şu hareketi yapacak. Geldi bizim ilk başta start'a bastık. Şurada bizim tütün sarma makinemizin diyelim ki ileri itme aparatı var. Geldi, itekledi. Tütünün içerisine, tütünün içerisine girdi. Yani içeri girince şu anahtara çarpacak motor. Buna çarptı. Daha sonra geri geldi. Geri gelince buradaki kırmızı sınır anahtarımıza çarpacak ve motor duracak. Şimdi hemen çalışmasını gerçekleştirelim. Motorumuzun hemen bağlantısını yapalım. Gayet basit bağlantısı. Motorumuzu buraya bağlıyoruz. Şimdi motorun artı eksisi nereye bağlanacak diye dert etmenize gerek yok. İlk başta bağlarsınız bu şekilde. Diyelim ki istediğiniz yönün tam tersine mi gitti? Sadece şu iki kablonun yerini değiştirirsiniz. Şimdi artı eksi on iki voltumuzu vereceğiz.
Buna benzer birçok otomatik sigara sarma makinesi devrelerini yapmaktayız. Bu devrelerin bağlanacağı zaten sistemler internette satılmaktadır. Fakat bunların, tekrarlıyoruz bunu, herhangi bir şekilde ticari amaçla sigara üretilmesinden biz sorumlu değiliz. Tamamen evde kendim, ben kendi tütünümü kendim doldurmak istiyorum diyen arkadaşlar için biz bunları ürettik, biz bunu ürettik, rahatlık olsun diye. Şimdi start butonuna basacağım ve motorumuz hareket edecek. Start'a bastım. Şu anda bir özelliği daha var. Buradan hızını arttırıp azaltabiliyoruz. Start'a bastım. Hızı yavaştı az evvel. Hareket etmedi. Start'a bastım. Yani diyelim ki çok hızlı bir şekilde git gel yapmasını istiyorsunuz. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hızımız şu anda ayarlandı. Dedik ki bu hız iyi. Şu anda şu işlemi yapıyor diyelim. Tütünü geldi. İçeriye doğru itekledi. Burada sınır anahtarına çarptı. Geri döndü. Ve geldi geldi geldi. Bu anahtara çarptı ve durdu. Tütün doldurmak için start'a basıyoruz. Geldi. Geri anahtarına çarptı. Geri gitti ve stop'a bastı. Bunun hızını arttırırız. Çok hızlı şekilde bu hareketi de yaptırabiliriz. Devremizin kullanımı gayet basit. Montajı gayet basit. Sizin yapmanız gereken motoru alıyorsunuz. Tütün sarma, elle çekmeli tütün sarma makinesini motoru bağlıyorsunuz. İsterseniz tam otomatik ben yapayım diyorsanız da start'a basmadan sürekli git gel git gel yapsın, ben sistemi ona göre kuracağım diyorsanız onu da ayarlayabiliriz. Ekstradan bir sizin tütün aparatınıza titreşim motoru bağlayarak tütünün aşağıya inmesini de sağlayabiliriz. İstediğiniz şekilde herhangi bir devreyi yapmaktayız. Yine bizimle elektronik devre nokta org adresinden iletişime geçerek kendi kafanızda, aklınızda olan, istediğiniz size kafanızda bulunan herhangi bir devreyi tasarlayabiliriz. Tek yapmanız gereken bizimle iletişime girmek. İzlediğiniz için teşekkür ederim.